<clears throat> Evet, şöyle bir şuradan başlayalım. Belki bir şey gelir. Şans. Aa, süreli vermeseydin ne oluyordu? Yok. Bir 10 daha diyeceğiz. Daha var, sandığımız bol. Geç. Ya süreli veriyor hep. Açamıyoruz. Şöyle açacağız. Bir böyle deneyelim. Hadi bakalım. Lan bu ne oğlum? Süreli verdi. Bu da yok. Bir 10 daha açacağız. Hop. Hadi oğlum yaparsın. Hadi. Oğlum güzel bir şey verdi. Şu süreli verme ya. Hep süreli verdi. Şu ne? Doldurduk. Ha. Ya kask verdi. Keşke şundan vereydin ya. Kaç tane daha açma hakkım var? 16. Açıyoruz halen daha. Aç aç aç. Geç. Hadi oğlum ver bir şey artık. Yok. Ver. Yok. Vay şansa ya. Şimdi ne kadar biz tekli aça aça ben o 30'u tamamlarım. Şu otomatik geçi nasıl açıyorsun? Şunu bir 30 yapayım. Bırakacağım. Set verdi de. Süreli verme artık lan. Bir tane düzgün ver ya. Hadi. Yok. İki taneyi de açmayacağım. Belki şundan verir. Şans artık, yapacak bir şey yok. Açılacağım mı artık? Verdiği şapkaya bak ya. Ve klasik sandık açalım. Dilek tutabiliyorduk. M4 nerede? M4 tutayım, belki gelir. Yani bundan başka bir şey tutmaya da gerek var mı? Setemete ihtiyacımız yok. Dilek tut. Belki bu gelir. Hadi bakalım. Hop. Poniboş sırt çantası. Başka da bir şey vermedi. Bir on daha açalım. Yere düştüğü gibi geçtim. Hadi set verdi. Çok iyi. Başka da bir şey yok. Ama Hyper Nova seti çok iyi. Bir tane daha açayım. Hadi oğlum. Güzel bir şey verecektir. Aynen, bayağı güzel bir şey verdi.
Şu ne oldu şimdi? Bu yükseldi. Sonuç. Aa lan bir tane daha olmuyor ki açalım ya. Neyse dur. 7 tane de tekli açarız. Şöyle geçe bas. Yeniden. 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 Hadi oğlum. Ver bir şey be. Lan bir tane be. Şunları birleştirip onları da açacağım. Nerede lan? Şunları açamıyoruz. Şöyle yap. Şu ne? Bu ne oğlum ya? Şu da var maşallah. Başka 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 şunlardan da bir şey alınabilir mi? Şunlara da bir bakayım. SKS M24 alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz, al. Beleş beleştir. Tümü deme de. Ya. Yok. Bu 600 XP'ye şu ne ki? Buz yıkım. Arena modunda bir öldürme efekti diyor. Ne yapayım olmadır arena modu. Neyse şunları da açıp bitirelim. Şunları açıp maça geçelim mi? Acaba yok. Hiçbir şey vermedi. Sağlık olsun. Bir dahaki açılım yaparsaksa diye şey yaparız. Yani başka bir şey gelmedi. Şunları da biriktirip öyle açacağım. Ondan sonrasına bakacağız artık. Şu an hiçbir şey çıkmıyor. Şunu. Aa, çağrı sezonu 20 var. Şunlardan mı alsak? Şunlardan mı? Gel şunu doldurmuşuz. Bunu da doldurmuşuz. Bunu da doldurmuşuz. Hepsini doldurmuşuz. Şunu al o zaman. 9 kaldı. Ne yapacağız 9'la? Hiçbir şey. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik altın sandıkların günü gelene kadar böyle olsun. Bundan sonrasına bakacağız inşallah. Şu zirve savaşı yok. Tamam. Bu kadardır. Evet, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Premium sandıklar geldi. Onları sizlerle birlikte şimdi açacağız. Hazır onlar birikene kadar diğerleri de gelmişti ama <clears throat> şimdi bunlardan bir şey gelmedi. Bunun için mi bekledim lan ben?
Hadi oğlum bir şey ver lan. Hiçbir şey. Aha. Kompansatör verdi. Premium sandıklar boşuna beklemişiz herhalde. Hiçbir şey vermiyor. Tam da 25 tane var. Şuradaki ödülü verecek ama benim bir işime yaramıyor. Şu ikisini de hızlı hızlı açayım. Beklemeyelim. Hiçbir şey vermedi. O diğeri de zaten benim işime yaramıyor. 120 tane daha açacak halim yok. Onun için malzeme sandığı. Lan bir tane daha çıkmamış ya. O zaman klasik sandık açalım, belki şey çıkar. Bir onlu da sizin için geliyor. <clears throat> Şöyle bir bastım. Hiçbir şey vermedi maalesef. Evet, devam edelim. Hadi oğlum. Yok. Hadi. Bir şey ver de videoya koyalım hani. Arkadaş hiçbir şey mi vermez? Kask verdi. Kış savaşçısı kaskı. Kas. Oğlum neyse. <clears throat> Kelimeyi kuramadım. Vermedi. Malzeme sandığı bile vermedi. Şimdi onlu gönderiyorum. Şu kalanlarla da açacağım. Hadi oğlum ver lan. Şansıma. 10 tane aç. 2700. Bunu da basıyorum. Hadi oğlum ver artık. Ya süreli bir şey verme. Ne yapayım süresini. 9 tane de şundan açacağım. Bir tane de artık ben ayrıyeten açarım şunu doldurmak için. AVM veriyor <clears throat> ama 3 günlük. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Tek tek açacağız. Beklemeyin. Yok, hiçbir şey gelmedi maalesef. Çıkarttıklarımız bu kadardı. Neyse, bundan da bir tane daha çıktı. Bunu da açayım. Hakkı kalmasın. Evet, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu süreli öğelerin hepsini şimdi parçalayacağım. Para alalım. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Ne oldu lan? Kapanmadı. Ha. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.